İki düşme, beş düşme laş olacak artık. Bir gün ya kafan kırılacak ya ayağın kırılacak. İşte ya felç olacaksın. Yani bir günde Allahu Teala diyecek ki benim de seninle artı bir işim yok. Hele yürü şuradan geç diyecek yani. Sen bu kadar mı beni kaşmere zoytarılığa aldın, hafife aldın diyecek yani. Bir de bana sövüyorsun yani. Ya. Şimdi işte diyoruz Allahu Ekber. Her şeyin demişler çaresi var. Küfrün çaresi vardır, iman demiş yani İmam Gazali Hazretleri. Münafıklığın dahi çaresi var, ihlastır demiş. Ama demiş ahmaklığın bir çaresi yok. Eğer çevrenizde ahmak insanlar varsa demiş onlardan uzak durun. Bunlar diyor size iyilik yapmak istese dahi iyilik yapayım derken de kötülük yaparlar. Niye yok mu böyle adamlar işte dergahlara gelenlerin içinde adam geliyor, dergaha geliyor. Oraya yeni gelmiş birisini ne yapıyor? Soğutuyor. Veya camiye gidiyor. Camide çocuk böyle gençler çocuğu azarlıyor, kızıyor ona. Adam o kızdığı için bir daha camiye gitmiyor. Çünkü adam anlayamıyor, kavrayamıyor yani. Bu mahiyeti anlayıp kavrayamıyor. Halbuki ona hassas, güzel davransa belki de onun vesilesine camiyi sevecek. Belki de o güler yüz gösterdiği için, iyi davrandığı için hep her hafta çıkıp çıkıp tekkeye gelecek sırf onun için. Kur'an-ı Kerim okuyacak, sohbet dinleyecek, zikir meselelerine karşılık. Yani velhasıl kiram sıkıntı biz insanlarda yani. Ama Allah-u Teala Azze ve Celle Hazretleri ne yaptı? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ikaz etti. Uyardı değil mi? Düşünün bakın. Kendi elçim dediği, Resulüm dediği peygamberi uyarıyor. Neden uyarıyor? Kendi amcasının kurtuluşunu murad ediyor çünkü sürekli. Sürekli onun kapısına gidiyor. Allahu Teala ne diyor Azze ve Celle Hazretleri? Kullarımı kendi haline bırak. Sen hidayet erdirici değilsin. Sen sadece diyor tebliğ yapmakla görevlisin. Hidayet benim elimde diyor yani. Bakın Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendi amcasını kurtaramadı. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem alemlere rahmet olarak gönderildiği halde, alemlere rahmet olarak gönderildiği halde amcasına rahmet olarak gönderilmemiş.